Ömer Matlı Akademi Ar-Ge işletmemiz bizim. Tabii karlılık senin için önemli. Pazarlama olarak diğer <laughs> tarafları da benim için önemli. Diğer çiftliklerimizde olduğumuz gibi bu çiftliklerimizde de birçok uygulamalar yapıyoruz. Bu uygulamaları senden alayım.
2006 yılında kurulduğundan bu yana her zaman aslında sahaya hizmet prensibi de olan bir işletme. Çünkü biz de hani bu zamana kadar hep böyle gördük ve bu yolda ilerliyoruz. Muhakkak ki bir işletmeci olarak, bir de yönetici olarak karlılığı tabii ki takip etmemiz lazım. Biz burada bunun da bir hizmet olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bugün yemler bize bedava gelmiyor. Hani her şey yine dışarı şartları neyse bu şekilde bir ekonomik şartlarda biz bunları temin ediyoruz ki ya gerçekten bu işten ekonomik anlamda para kazanabiliyor olması da aslında hani saha anlamında bir göstergedir. Tabii bunun yanında ama biz Matlı'nın yine Proyem'in tüm Ar-Ge çalışmalarında hani burada yem denemeleri yapıyoruz. Sahada kullanılan, şu an kullanılmakta olan bu yemlerin ön çalışmaları burada yapılıyor. Yani yapılmadan sahaya sürülmüyor. Çünkü burada bizim bu sonucu görüp yaşıyor olmamız lazım.
Evet.
Dışarıdan firmalar da olabiliyor. İşte kendi firma içerisinde de olabiliyor. Bir katkı sunmaya. Çünkü bu aynı zamanda bizim için de bir kazanım olarak görüyoruz.
Evet.
Yani bugün kendi ürünümüz olmasa da bir ürünün varlığı, yani bunun sonucunu görmek bizim açımızdan da önemli. Asıl gaye böyle araştırmalar ve sahaya destek. Yani bu sahaya destekte de aslında 2-3 aşamalı bir kolumuz var diyebilirim. Bir, personel eğitimlerimizi biz burada veriyoruz. Hangi meslek grubundan olursa olsun ki genellikle veteriner hekim, ziraat mühendisi arkadaşlarımız zaten. Geliyorlar burada, önlüklerini, tulumlarını giyiyorlar. Bu süreçlerin hepsini yaşıyorlar. Çünkü yapmadığımız şeyi ya da sonucunu görmediğimiz, bilmediğimiz şeyi anlatmak kolay olmayacaktır.
Değil.
Daha sonra bunlarla ilgili burada eğitim süreçlerimiz devam ediyor. Bir işletmede yönetsel sıkıntılar da verim performansını etkiliyor. Hatta daha yüksek oranda. Yani bir işletme iyi yönetiliyorsa yemden ya da beslemeden %100 performans alabilirsin. Ama işletme kötüyse o %100 performanslı yemi aynı işletmede de kullansan aynı sonuçlara maalesef ulaşamıyorsunuz. O yüzden hani teknik arkadaşlarımıza da biz burada hani bu işin doğrusu ya da olması gereken şeyler ne? Bizler de kendimizi geliştirmeye gayret ediyoruz. Hani yenilikleri de anlatarak burada bunları aktarıyoruz. Bunun dışında üniversiteyle protokolümüz var. Yüksekokulla var. Stajyerleri davet ediyoruz, stajyer alıyoruz ya da eğitime geliyorlar. Yıl içerisinde okullardan geliyorlar. Hani burada öğrenci arkadaşlara böyle destekler sağlıyoruz.
Sahayla ilgili çalışmalarımız var. Yine işte satış yöneticisi olsun, diğer arkadaşlarımız olsun, bulundukları bölgeden ziyaretçileri buraya davet ediyoruz. Bölgeyle ilgili yaşanılan bir problem varsa, çünkü burası Karacabey, Karacabey'in iklim şartlarına göre ama bizim Konya'dan da, Nevşehir'den de, Samsun'dan da, daha Erzincan'dan da her bölgeden arkadaşımız geliyor, misafirlerimiz geliyorlar. Burada bu misafirlerimize bulundukları bölgeye yönelik yapılabilecek şeyler ya da yaşanılan bölgesel bir sorun varsa bunları aktarmaya çalışıyoruz. Seminer şeklinde ya da eğitim odamızda bu tür eğitimler de veriyoruz.
Hı hı.
Yani örnek vermek gerekirse buzağı kaybı olan, çok yüksek olan bir köy, kasaba, kooperatif. Geliyorlar, arkadaşlarımız da zaten ön çalışmayı yapıyorlar. Bizler de burada bu kayıpları en aza nasıl indirebiliriz noktasında. Ham maddelerle ilgili bugün burada biz kaliteli silaja ulaşabiliyoruz ama bazı bölgelerde çok daha farklı neler yapılabilir, ilave neler yapılabilir, alternatifler nasıl üretilebilir? Sahanın tamamına hizmet edebilir konumda olmaya gayret ediyoruz. Doktora çalışmalarına eşlik ediyoruz. Yani burada doçentlik tezleri de çıktı, doktora tezleri de çıktı.
Evet.
Bu şekilde aslında yoğun bir telaşe içindeyiz ama biz bu konuda da çok memnunuz.
Evet. Gerçekten de güzel özetledin. Saydığın şeyler gerçekten de bir çiftlik yönetimi esnasında yapılabilecek uygulamalar zor. O açıdan da tekrardan sana ve ekibine teşekkür ediyorum.
Evet. Bizler teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bizi de boşlamadığınız için.
Estağfurullah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
<laughs> Ağzına sağlık tekrardan.
Çok sağ olun.